Rabia Aydın Ayşe hesabıyla dolanıyor. Ne koskoca insanlar ha bir de biliyor musunuz? Koskoca ha. Şimdi kimin için o hesabın içinden kimin çıkacağını bilmiyorsunuz. Bu arada program bitecek. Nur göstermiyor mu Fatih'i?
Yok kardeşim hala.
Abi bunlar Fatih'i kapatacaklar ya.
Bu yayındaki adam ayağa kalkınca tamam diyorum bitti. Gidip gidip geri geliyor.
Vallahi bunlar Fatih'i kapatacaklar arkadaşlar. Ben öyle gelir. Esra Erol bir daha yayınlamayabilir. Gene Rabia şovunu yaptı. Anında kapandı gitti. Bana göre. Bana göre şov, size göre başkadır yani. Onun için.
Muhabirine öyle yaparlarsa da normal değil mi Ali?
Ne?
Muhabire, Caner'e öyle yaparlarsa da.
TikTok bataklık ya. Hindistan ve ABD'de yasaklandı. İyi. Mecbur takip ediyorum. TikTok'u zaten YouTube'da da aynı. Açınca hemen teşekkür ederim Jove. Jove sen o kadar destek oluyorsun. Niye bu tamamlanmıyor? Bu yazmıyor burada, geçmiyor. Bilmiyorum, hiç işim olmaz. Şovunu yaptı Rabia göre. Rabia şov yapmış. Güvercin falan filan uçaklanmış. Amerika'da yasaklanmamış bu arada TikTok. Yalan bilgi diyorlar. Başka da bir şey yok. Aleykümselam. Olmuyor olmuyor, saymıyor. Fatih için açtım TikTok göreceli bir platform. Nasıl kullanırsan öyle Gülsüm Hanım. Kalbin nasılsa senin TikTok profilinde öyle oluyor. Ben öyle bilir, öyle söylerim. Ben öyle düşünüyorum. Kişinin tamamen kendiyle alakalı olan bir şey. Bu arada Murat geldi. Evet, Murat geldi arkadaşlar tekrardan. Evet.
Alo.
Efendim.
Canay, şimdi ben konuştum kadınla.
Evet.
O da zaten şu an kendisi Adana'da ya. Misafirleri varmış. Dedi akşama doğru olmazsa da katılırız dedi. Şu an müsait değilim amcaoğlu dedi. Tamam dedim ben de dedim.
Akşam saat kaçta?
Haber verecek bana işte akşama doğru.
Tamam. Beni haberdar edersen.
Ben sana Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Beni haberdar edersen.
Dedim müsait olduğun zaman akşama doğru zaten şey yapacağım dedi. Birlikte katılırız dedi. Sıkıntı yok dedim. Katılak dedim.
Tamam.
Tamam, var mı bir senin? Çalışıyorum çünkü şu an.
Kendine iyi bak.
Allah'a emanet, görüşürüz.
Sen de.
Eyvallah sana kardeşim.
Rotalı demiş yayına al beni. Seni de yayına alak gel. Herkes yine Emri Baki konuşmaya başladı. Al beni yayına. Aldım seni yayına. Ah. Hani bana diyorsunuz ya niye insanları yayına almıyorsun? Siz bu ne nasıl ego bilmem ne. İşte bak bu yüzden almıyorum, anladınız mı? Troll. Troll. İşte bak bu yüzden almıyorum. E şimdi fake hesapları alma diyorsunuz.